Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Tane tane pirinç pilavın bütün püf noktalarını sizlerle paylaştım. Hemen tarifime geçiyorum. Geniş bir kaba 3 su bardağı pirinci alıyorum. Üzerine sıcak su, 1 yemek kaşığı tuz ekledim. Bol su ile yıkadım. Su durulana kadar yıkadım. Geniş bir tencereye 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı ekledim. Dilerseniz yağ oranını azaltabilirsiniz. Ama ölçüm tamdır. Güvenle deneyebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Burası çok önemli. Pirinç iyi kavrulursa çok güzel pilavlar olur. Pirincin kendi yağını bırakana kadar kavurmamız gerekir. Her aşamasını sizlere tek tek göstereceğim.
3 su bardağı su ekledim. 1 su bardağı suyu da biraz sonra ekleyeceğim. Hemen yüksek ateşe alalım. 1 yemek kaşığı tuz ekledim. 1 çay kaşığı şeker ekledim. 3-4 damla limon ekledim. Şu anda yüksek ateşte. Toplam olarak 4 su bardağı su eklememiz gerekiyor. 3 su bardağı suyu ekledim. 1 su bardağı suyu da birazdan ekleyeceğim. Biraz suyunun çekmesini bekliyorum. Hemen ardından 1 su bardağı suyu da ekleyelim. Toplam olarak 4 su bardağı su eklemiş oldum. Burada dikkatli olun. Her pirinç aynı değildir. Pirincin suyunu üzerine koyduğunuz zaman pirincin biraz üzerinde olsun suyu, çok da fazla olmasın. Hemen kapağını kapatıp altını kısalım. Pişene kadar hiç kapağını açmıyoruz. Genelde cam kapak tercihleriniz olsun buradan görebilmeniz için. Eğer ölçü tamsa, kavrulma oranı tam iyi ise böyle göz göz olur pilavlarınız. Yani bu demektir ki tane tane olacak, final çok güzel olacak. Tane tane pilavın sırrı buradadır, göz göz olmasıdır. Pilav pişti, tane tane gözüküyor. Hemen servis için alıyorum. Hemen servis için alıyorum.
Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Yorumlar için herkese çok teşekkür ederim. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Yapacak olan herkese de şimdiden kolay gelsin. Sizlere de yakından göstermek istiyorum. Ölçüm tamdır. Herkese tavsiye ederim. Bakın tane tane çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videomda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.